Günaydın, bugün on yedi Temmuz Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Düşük gelen Amerika enflasyonu global risk iştahını geride bıraktığımız haftada pozitif etkiledi. Fed'in yirmi altı Temmuz toplantısından beklenen yirmi beş baz puanlık faiz artışının sonrasında para politikasında sıkılaştırma adımlarını durduracağı beklentileri ile borsa endeksleri yükseldi. Amerika endeksleri geçen hafta son on beş ayın en yüksek seviyelerini gördü, Avrupa ve Asya borsalarında pozitif kapanışlar oldu, artan risk iştahına paralel dolar endeksi ve tahvil faizleri geriledi, emtia fiyatları yükseldi. Ons altın fiyatının bin dokuz yüz elli dolar seviyesinin üzerine döndüğünü takip ettik. Yeni haftaya başlarken ise yurt dışı borsalarda satışların etkili olduğunu görüyoruz. Çin Merkez Bankası orta vadeli kredi faiz oranını beklentilere paralel değiştirmedi, ancak piyasalara sağladığı fonlama miktarı beklentinin altında kaldı. Çin'de ikinci çeyrek büyümede beklentinin altında gerçekleşti. Asya borsaları Çin'in zayıf büyüme verilerinin etkisiyle düşüşle açıldı. Amerika ve Avrupa endeksleri vadeli tarafta hafta başında hafif aşağıda işlem görüyor. Global tarafta bugün Amerika'da New York Fed imalat endeksi verisi gelecek, Haziran ayına ilişkin yarın sanayi üretimi ve perakende satışlar verileri bulunuyor. Ayrıca birçok Amerika şirketinin hafta içinde ikinci çeyrek sonuçları açıklanacak. İçeride ise bu hafta Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Körfez ülkelerine bugün başlayacak ziyareti. Borsa şirketlerinin ikinci çeyrek bilançolarına ilişkin beklentiler, Perşembe günkü Para Politikası Kurulu toplantı takip edilecek. Borsa İstanbul ise yirmi altı Mayıs'tan beri etkili olan yükseliş trendini geçen haftada sürdürdü. BIST yüz endeksi haftayı rekor kapanışta altı bin dört yüz otuz sekiz seviyesinde haftalık bazda yüzde dört nokta sıfır beş yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul'da yükseliş trendinin bu haftada korunmasını, endekste ilk etapta altı bin altı yüz seviyelerinin test edilmesini öngörüyoruz. Daha orta vadeli teknik hedef olarak yedi bin yüz seviyeleri ön plana çıkmakta, hafta başında ilk direnç olarak altı bin beş yüz kırk seviyeleri izlenebilir. Destek olarak altı bin üç yüz ve altı bin iki yüz otuz seviyeleri önemli olacak. Kısa vadeli stop loss, zarar kes seviyesi olarak ise beş bin dokuz yüz seviyesini izlemeye devam ediyoruz. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, Agesa Hayat, Bimaş, Enka İnşaat, Europaptezol, Koç Holding, Koroplast, Migros, Tofaş Fabrika, Türk Hava Yolları hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.